Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün şöyle çipler var. Bundan biraz bahsedeceğim. Hard disk çipleri. Bunları işleyeceğiz. Tartacağız. Ne kadar gramajı var çiplerin. Bir de ne kadar altın çıkacak ona bakacağız. Bir de çiplerden bahsedin size arkadaşlar. Şöyle marka vardır. Arkadaşlar her zamanki gibi söylediğim gibi kalın çiplerden uzak durun. Kalın çiplerde yoktur. Olsa bile o kadar az ki kaybolur gidiyor da. Gördüğünüz aynı marka ama gördüğünüz bu ne kadar ince. Özellikle hard disklerde var bunlar. C D ROM'larda çıkabilir bazen. D V D ROM'larda. Ortası kristal. Bunlarda kesin altın vardır. Daha çok bilirsiniz. Biliyorsunuz şurada etrafta, şu kristalin etrafında ince teller vardır. Böyle çiplerden e, uzak durun. Hurda ürün seçirken de kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Anakart üzerlerinde bol çip var diyerek pahalı e, size satmaya kalkmasınlar. Siz de paranıza yazık olmasın. Dikkat edin. Bol çip bollu diye gidip almayın. Kesinlikle zarara girersiniz. O yüzden dikkat edin çip seçirken, anakart yani hurda seçirken bilmeniz gerekenler onlardır. Şimdi daha bir şey göstereceğim. Samsung. Samsung her zaman zengin basar çiplerin içine. İkisi de Samsung marka. Ama görüyorsunuz kalın. Arada farkı üç katı neredeyse kalınlığı. Bunlarda ince çip oldu mu arkadaşlar korkmayın. Kesinlikle altın, altın vardır. Az olsun, orta olsun, yüksek seviyede olsun. Kesinlikle vardır. Ufağı olsun, küçüğü olsun değişmez vardır. Mesela şöyle marka var. Ali. Bunlarda da aynı. D S P. Bunlarda da aynı vardır. Şurada. Ogir. İşte böyle markalar olur. Hemen mesela Altera. Kalınlığına bakar mısınız bu? Kesinlikle sülfürik asitin bol gitmesine sebep olacak. Bir de kolaylıkla erimeyecek. Sizi işinizi bayağı uzatacak. O yüzden ince çiplere gitmenizi öneririm size. Bir de hurda seçirken kesinlikle aldanmayın arkadaşlar. Bilmiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz, bırakabilirsiniz. Daha önceki videolarımda söyledim hangi kartları seçmeli, hangi ürünlerde vardır biraz. Aldanmayın.
O yüzden bilmediğinizi bilerler, size kalın e, yüksek fiyattan satmaya çalışırlar. O yüzden dikkat edin. Üzeri çip bol. O yüzden bu kadardan size satıyorum, pahalı satıyorum dediklerine kesinlikle aldanmayın. Paranız çöpe gider. Zaten evinize getirip işlediğiniz zaman neyin ne olduğunu anlarsınız. O yüzden bol çipine bakmayın. İnce çipine bakın. Çip yani herhangi bir anakart seçirken. Özellikle RAM gibi, hard disk, Sdrom gibi bunun gibi kartları almaya çalışın. Artık anakartlarda da pek kurtarmıyor çünkü. Pahalı almamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü şu anki fiyatları biliyorsunuz, burada fiyatları. Kesinlikle o fiyattan almayın. Kurtarmaz, zarara girirsiniz. Zaten bunu bilen arkadaşlar vardır. Altın işlerini yapan. Onlar kesinlikle bilir. Söyler size. O yüzden aldanmayın. Alın. Fiyat neyse şu an onun yani yüzde kırk, yüzde otuz indiriminden daha ucuza almanız lazım ki zaten biliyorsunuz piyasayı, altın fiyatlarını, hurda fiyatlarını, buna gidecek kimyasalların fiyatlarını, zahmet yani bir gün zamanınızı alacak, belki iki gününüzü alacak işlerken. O yüzden kesinlikle dikkat edin. Bu benden size tavsiye. Bilmediğiniz bir şey olsa arayabilirsiniz, yorumda yazabilirsiniz. Yardımcı olurum inşallah. Şimdi tartalım bunu, bu çipleri. Gördüğünüz iki, iki tane çip on dört gram geliyor arkadaşlar. Ne kadar kalın olduğunu görüyorsunuz. yüz yetmiş üç gram arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak bir şey, o kadar ağır. Arkadaşlar çip işlerken eğer yakma, ateşle çalışma işine yöneldiyseniz üç türlü işlenecektir. Kesinlikle yanlış yapmayın, hata yapmayın. Mıknatıs tutacaksınız. Kül olduktan sonra çipi ateşte yakmak istiyorsanız mıknatıs tutan içindeki telleri ayırın bir tarafa, mıknatıs tutmayan olanları ayrı. Bir de kül. Böyle üç türlü kül ayrı işleyeceksiniz. Mıknatısa yapışan Teller, altın tel, ne teli varsa içinde karışık teller. Onları ayrı işleyeceksiniz. Bir de mıknatıs tutmayanları ayrı işleyeceksiniz. Bu benden size tavsiyedir. Size Türkiye'de bunu kimse söylememiştir. İnşallah bundan sonra yapırsınız, sonucu görürsünüz. O yüzden bazıları insanlar e, çökertmede çok eziyet çekiyorlar, bilmiyorlar. Bilseler bile çökertemiyorlar. İşte başta hata yapıldığı için öyle oluyor. Siz ayrı ayrı işlemeye çalışın. Mıknatıs bile tutarlar, mıknatıs tutmayarlar. Bir de kül. Eğer sülfürik asitte işleme kalkarsanız o zaman kesinlikle şuranın bacaklarıyla beraber atmayın sülfürik aside. Ne bilen temizleseniz temizleyin ama şurada kalmayacak hiçbir şey. Korkmayın buraya içinde altına geçeceği bazı arkadaşlar soruyor. Nitrik asitte yakacağız da buradaki bacakların içinden çipin içine geçer mi? Kesinlikle geçmez. Korkmayın, rahatlıkla. Hangi yöntemi biliyorsanız, hangisi size uygun geliyorsa o yöntemle kullanabilirsiniz. Böyle temiz olacak. Bir de kurutacaksınız arkadaşlar. Suyla atmayın. Kurusun. Kuruduktan sonra yavaş yavaş sülfürik asit atarsınız. Yavaş yavaş başlarsınız. Şimdi bunu sülfürik asite atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar büyük bir her atacağız. Her zaman çip işlerken büyük bir her seçmeye yönelin. Çünkü alt geniş olduğunda çipler üst üste kalmayacak. Kalsa da çok az kalacak. O yüzden geniş şekilde eriyecek, hızlı eriyecek. Üst üste kalırsa birbirine yapışacak. Altın teller de birbirine yapışacak. Siz yıkarken o köpüklerin içinde çıkıp gidecek. O yüzden çok dikkatli çalışın. Gördüğünüz gibi sülfürik asit. Sülfürik asit kullanmadan önce arkadaşlar gözlük, eldiven kesinlikle kullanın. Çünkü sülfürik asit hatanı hiç affetmez. Orada hata yaparsınız, bitmiştir her şey. Sonuç çok kötüdür. Allah korusun. Kendinize çok dikkat edin. Eldiven. Bu eldiven sülfürik asitten korumaz. E şimdi ısı, sıcak da değil. Bir de değse bile değiştirme imkanım var hızlı bir şekilde. O yüzden asitlere dayanıklı eldivenler kullanın.
Artık arkadaşlar bunu ısıtacağız. Eriyecek. Ondan sonra çıktıktan sonra nitrik asitle temizleyeceğiz. Altından başka bütün metalleri yakacağız. Yani arkadaşlar sizin zamanınızı alıp e, zamanınızı almayın, zamanınızı kaybetmeyin. Biliyorsunuz zaten çok bildiğiniz sülfürik asitten çıktıktan sonra zaten nitrik asite vuracağım. O yüzden onların videolarını çekmeye gerek yok. O yüzden kısa tutacağım biraz. Tutabildiğim kadar. Kesmemeye çalışacağım. Yine de bakacağız inşallah. Şimdi erisin bu. Isıtacağız. Ocağın üstüne koyacağız. Arkadaşlar herhangi bir asit ısıttığınızda kesinlikle gazlı tüpler, ateş çıkan tüplerden uzak durun. Bir de o yüksek alanda durduğu için devirebilirsiniz aşağı doğru. Ya da yukarıda hızlı kaynama şeklinde olabilir. Kendisi devrilebilir. Çünkü ateş ve sonuçta bazen hidrazin kullanıyorsunuz. Yanıcı maddeler vardır. Patlayıcı maddeler vardır. Ateş görende olmayan çok sonuça, kötü sonuca getiren kimyasallar vardır. O yüzden dikkat edin. Yerde olan, üstü demirli olan ocakları kullanın. Yıkılmaz, rüzgarda devrilmez. Belki açık alanda yapıyorsanız tüp tehlikelidir. O yüzden aşağıda yapmaya çalışın ocakta. Daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Onun gibi bir ocak olabilir misal. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu ısıtacağım biraz. Şuraya sülfürik asiti ısıtırken arkadaşlar çok dikkat edin. Mesela şu an üç yüz yetmiş gibi var milim. Yani çipi asit ile beraber. Ama şu, şu örnek vereyim. Şuraya geldiği zaman hemen ocaktan alın. Çünkü devam edecek bu, daha gidecek böyle. Eğer geçtiyse, bardaka yaklaştı da yukarı doğru taşmaya başladıysa hemen sülfürik asit dökün şöyle etrafa doğru. Direktmen köpüğü aşağı indirecek. Eğer o köpüğü behirden dışarı taşıp giderse, çıkarırsanız o zaman altınların hepsi gider. Çünkü kaynadığı zaman çiplerdeki altınlar hepsi yüzeye çıkar. Fokurdayarak. Çok bu, insanlar bunu bilmez. Çıktığı andan köpük dökülür. Siz zannedersiniz aşağıda diye. Hayır. Çoğusu gider burada. O yüzden çok dikkat edin. Yani dışarı çıkarmamaya çalışın. Şimdi ısıtacağız arkadaşlar. İnşallah biraz sonra görüşeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Erimiştir gördüğünüz gibi.
Şimdi yıkamasını yapacağım. Şuraya kadar gelebilmiş. Öteye çıkarmamışımdır. Sülfürik asit döktüm. Tabi dökmesen gidecekti çıkıp. Kesinlikle şu taşmamasına dikkat edin arkadaşlar. Taşırırsanız altınız çoğusunu kaybedersiniz. İşte böyle yarı bir şekilde duracak. Şişmeye başlayınca zaten alacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu yıkayacağım, temizleyeceğim. Küçük bir her alacağım. İçindekileri, kalanları. Ondan sonra nitrikte yakacağım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Beherimiz içindeki erimiş olanları temizledik. Şimdi gördüğünüz gibi küçük bardağı aldım. Şimdi nitrik asitle eriteceğim. Şu kalın şu kalın çipten içinde çıkan alüminyumdur bunlar arkadaşlar. O yüzden kalın, kalın çiplerden uzak durun. İşte bu deliklere bakır teller bağlanıyor. Genelde normalde altın teller bağlanması lazımdı. Ama bakır teller bağlanıyor. Alüminyumdur bunlar. Bunu atmıyoruz. Atsanız da bir şey olmaz. O yüzden biraz su ekleyeceğim. Biraz da nitrik asit ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi başladı hemen. Neyse erisin arkadaşlar. Dışarı çıkaracağım. Kokusu başladı hemen. Arkadaşlar artık hazırdır. Kral su yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi şurada toplanıp duruyor altın teller. Bunlar altın tellerdir arkadaşlar. Şimdi krala vuracağız bunu. Eriteceğiz. Ondan sonra çökertme işine geçeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi arkadaşlar.
Kral suyu yapacağız. kırk milim. Arkadaşlar kral suyunu üçe bir değil beşe bir oranda yapsanız da rahatlıkla eritir. üçe bir oranı o kalın, yani kuyumculardaki olduğu gibi külçe altınlar eritmek için lazım onlar. Yani hızlı erisin kalın altınlar diye. Bizim çıkardığımız altın ince teller beşte bir ekleseniz bile görürsünüz. Hızlı bir şekilde erir. Hem asitleriniz ekonomi yapmış olursunuz. Bunu biraz ısıtacağım arkadaşlar. Isıtmasa da gidiyor zaten. İçeride alüminyum kalmış. Unutmuşum. Çünkü alüminyum çok tehlikeli. Altının inmesini engelleyen kalay gibi onlardan birisi odur. Neyse ben için sıkıntı değil. İçinde elli tane metal olsa da indiririm. Problem değil. Erisin şimdi arkadaşlar. Sonra görüşeceğiz bir daha. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi süzeceğiz bunu. Her zamanki gibi pamuk ile. Kim filtre kay, kime hangisi uygunsa o bile süzebilirsiniz rahat rahat.
Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kristaller kaldı sadece. Bu süssün arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Süzdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte pislikler burada kaldı pamukta. Kendisi de sapsarı gibi, koyu sarı mı nedir? Her zamanki gibi sülfamik asit kullanıyoruz. Azotu çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. Zaten gördüğünüz fazla atmadım. Nitrik asit çıkıyor şu an. Daha atalım biraz. Tamamdır. Şimdi çökerteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz attıkça altın hemen ayrılıyor.
Yeterlidir. Gördüğünüz mor mor renk dönüştü şişe. Yandı sanki. Gördüğünüz gibi yüzündeki altın parçaları ufak ufak. Gördüğünüz arkadaşlar nasıl bardağa yapışıyor. Bu şeffaf olana kadar dursun arkadaşlar. İyice çöksün. Ondan sonra ölçeceğiz, tartacağız, eriteceğiz. Ne kadar çıkacak bakacağız inşallah birlikte. Evet arkadaşlar, çökme işi tamamdır. Şimdi bunu suyunu alacağım. Şöyle bir iki tane toprak var. Arkadaşlar büyük olduğuna aldanmayın. Genelde büyük olarak çöken şeyler hafif olur. Mesela hidrazin böyle yapar. Şimdi kaynar su atacağım. Gördüğünüz gibi.
Parçalandı gitti. Biraz daha atayım su. Neyse suyunu buna dökerim. Varsa da çöker. Genelde erimesi altın değildir o. Suyun bulanması pisliktir. Zaten şurada gördüğünüz gibi kalır. Bir daha yıkayayım. Görebiliyorsunuz. İnşallah görünüyordur. Artık buna dökmeme gerek yok. Bir daha yıkayayım. Şimdi kurusun bu arkadaşlar. Şimdi suyunu dökeceğim. Şimdi hemen şimdi dökeyim. <clears throat> Kurusun. Ondan sonra eriteceğiz. Hatta şöyle el bilen de toparlanabilir aslında. Birleşir birbirine. Kurusun. Şöyle koyacağım. Ondan sonra süzeceğiz inşallah. Pardon. Kurutacağız. Eriteceğiz. Arkadaşlar kurutma işi tamamdır. Gördüğünüz gibi ne kadar büyüktü. Ufaldı kaldı. Artık görebiliyorsunuz herhalde. Sarı sarı olarak parlıyor. Parlamaya başladı.
Eritip gösterecektim. Bunun için sizden özür dilerim arkadaşlar. Gaz yetmiyor ona. Çok az var. O yüzden sade şöyle tartıp göstereyim. Yani gramaj değişmeyecek arkadaşlar. Kuruyken, toprakken ölçediniz. Bir de eriterek ölçseniz bile değişmeyecek. Gördüğünüz gibi sıfır altı gram arkadaşlar. Ha, bu kadar çıktı. Belki daha fazla çıkabilirdi. O göstermiştim video başında. Çipler çok kalın. Onların içinde neredeyse yok. Yalan yok. Aldatma yok. Net bir şekilde gösteririm, çıkmıştır. sıfır altı gram. Ama tabi öyle düşünmeyin. Yani yüz, yüz elli gram böyle çipten toplama düşün. Ne kadar hard disk anakartını parçalamanız lazım. Yani kurtarıyor mu kurtarmıyor mu bilmiyorum onu da. Sizin ne kadar fiyattan almanız çok önemli. Bel-, belki kurtarmayabilir, belki kurtarır. O yüzden arkadaşlar ne kadar ucuz alırsanız o kadar iyidir. Özellikle, e, kalın olan çiplerden dediğim gibi uzak duracaksınız. Yok bana fark etmez, çip olsa yeter derseniz onu da siz bilirsiniz. Sonradan pişman olmayın. Yani paranızı boşuna kaybetmeyin. Yani sağlam bir şeyler alın. Gördüğünüz gibi sarı gibi gözüküyor bazen. Neyse arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.